Arkadaşlar, yine bir YouTube çekiminde birlikteyiz. Bu aralar ekürüm oldu ayol. Yine Melisa ile magazin yorumlayacağız. Sağ olsun beni kırmıyor arkadaşım. Ee, dedim kız ne olur dedim, tek kalmayayım, gel birlikte yapalım dedim. Ee, o da kırmadı beni. Teşekkür ediyorum. Melisa hoş geldin tekrar.
Merhabalar bir tanem, hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsın?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hayatım, çok mersi. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Kız biz seninle iyice magazinci olduk ya.
Evet, çok da uyumlu iki magazinci. <laughs> Hobi olarak sen de yorumlamak hoşuma gidiyor hayatım arada.
Ay sen ister misin kız televizyonlara düşelim biz?
<laughs>
<laughs> Şey Seren'le Arto'ya rakip geldi diyerekten e, artık biz de nerede çıkarız? Maraş T V mi? <laughs>
Ay, <laughs> bizim karşımıza Maraş T V.
Ay Allah'ım ya, Maraşlar yanlış anlamasın, espri yapıyorum.
Ay yok yok.
Evet şimdi ne desem sağa dönsem yanlış anlıyorlar, sola dönsem yanlış anlıyorlar. Hemen konularımıza giriyoruz. Ee, Melisa'cığım, aa, bomba gibi düştü, şimdi gördüm şaşırdım. Bu Demet Şener'le Cenk Küpeli boşanmışlar.
Çok şaşırtıcı.
Aa, yani e, çok da aşıklardı, her şey çok güzel gidiyordu.
Ben de
E, biliyorsun bu oğlan ailesi istemedi Demet Şener'i biliyorsun. E, bir böyle bir sorunluydu. E, sürpriz bir şekilde nikah masasını sonlandıran çift üzen haber geldi diyor. Yani ne düşünüyorsun bu kısa süreli ilişkilerde? Ya hemen bitiyor ya. Farkında mısın? Gonca Vuslateri'ninki bitti, Hadise'ninki bitti. Artık ne oluyoruz artık, bu korona mı insanları etkiledi? Biliyorsunuz arkadaşlar, koronada insanlar e, sürekli ev ortamında kaldığı için kavga ediyorlar. E, erkek böyle bir işine gidecek, kadın da ne bileyim kendi işleriyle ilgilenecek. Çok fazla bir arada olmak mı yıpratıyor ilişkileri? Sen ne düşünüyorsun bu konuda Melisa?
çok fazla bir arada olmak kesinlikle ilişkileri yıpratıyor. Yani birazcık iki tarafın da bence birbirine karşılıklı özlem duyması gerekiyor diye düşünüyorum. Çok fazla bir arada olunca yani aşkın, sevginin, sohbetin, muhabbetin de bence bir sınırı var. Bir tık o aşılınca bu tür sorunlar yaşanıyor. Demet Şener'in boşanmasına çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum. Gerçekten büyük bir aşk vardı ortada. Üzüldüm ya gerçekten, ikisi adına da hayırlısı olsun diyorum. Yakışan bir çiftti.
Ay şeye de çok güldüm. Ee, Okan Bayülgen koronavi- koronavirüs libidomu düşürmedi demiş.
Koronavirüse yakalanmıştı değil mi?
Yani libidomu düşürmedi derken yani e, e, seks isteğim, enerjim azalmadı demiş yani. Ya çok e, enteresan bir kişilik. Okan Bayülgen'i nasıl buluyorsun?
Çok abesle iştigal bir yorum. Bunun üzerine yorum yapmak bile istemiyorum yani ama Okan Bayülgen'i de yani normal sıradan biri gibi buluyorum.
Ya aslında sev- e, çok e, I Q'su yüksek bir adam, çok zeki bir adam.
Evet.
Ya belki de espri olsun diye.
Bu yorumu yapması da.
E, espri ol, ya her şeyi ciddiye almamak lazım Melisa. Belki de e, e, espri olsun diye söylemiş olabilir. Biliyorsun e, şeyde bile halay çekti İbrahim Tatlıses'te, İbrahim Tatlıses Show'da. <laughs> Hiç ki onun tarzı olmamasına rağmen.
Ve e, ay Jennifer Lopez'in mayolu pozlarını gördün mü?
Harika, görmez olur muyum?
Yeşil mayosuyla yıkılıyor arkadaşlar.
Çok da güzel taşımış ya.
Bu kadın elli küsur yaşında kadın ama
Yaşı olmayan insanlardan, bayanlardan.
evet değil mi ya? E, bazı
Bunlar yaşlanmayacak isimler.
e, bu Kerem Bürsin'le Hande Erçel e, aşk dedikoduları.
Çok şişirilmiş zaten. Hande Erçel benim nazarımda sokakta yoldan geçen onun gibi birçok kız var yani. Çok ayrıca wow bir kız gibi gelmiyor bana. Ama Kerem Bürsin'in yakışıklığı tabii ki tartışılmaz. Çok yakışıklı yani.
Ya bu güzel kızlar neden diğer güzel kızları istemezler? <laughs> Yani şimdi Kerem Bürsin'i beğeniyorsun, Hande Erçel'i beğenmiyorsun. Hafif bir
Ya ya aşkım yani ben
kız Meloş yapma. <laughs> Melisa yapma güzel kız.
bilmiyorum ya, çok sıradan.
Yani tabii ki.
Yoldan geçerken onun gibi çok kız görüyorum ben yani. Wow deyip kalmıyorum Hande Erçel'de. Bana öyle geliyor ama Kerem Bürsin'de wow deyip kalıyorsun mesela.
Peki bu Seren Serengil diyor ki artık o- otuz dört beden bile büyük geliyor bana diyor. Çocuk reyonundan giyiniyorum diyor.
O kadar zayıf olmak gerçekten arkadaşlar çok özeniyorsunuz, özendiriyorsunuz. Artık böyle genç kızlarda ve kadınlarda böyle bir otuz dört beden, e, bir özentiliği var. Ama inanın hiç güzel değil. Yani ben şahsen görünce yani, e, boyum bir elli olsa, bir kırk olsa Adile Naşit gibi elli kilo olurum. Ama yani, e, artık çok komik kilolar bence. Bir bayanda en ideali bana göre altmış altmış beş aralığı. Ayrıca altmış altmış beş de boyu posu olan bir, e, hanıma göre incecik bir kilo yani. Çok taş gibi bir kilo.
otuz sekiz normal, otuz sekiz kırk beden bence bir kadında olması gereken beden değil mi?
Aynen öyle, kilolu da değil yani.
Yani e, bu otuz dört artık e, hastalıklı boyutuna e,
Zaten bulimia gibi yani Prenses Diana'nın geçirdiği hastalık gibi artık o hastalık boyutuna giriyor yani yediğini çıkarmalar. Ee, o artık hastalıklı bir boyut. Ben bir erkeğin bulimia sürekli çıkaran, Allah korusun büyük konuşmayalım, bir hanımefendiden, e, şey alacağını da düşünmüyorum, haz alacağını yani. Sıkıntılı durumlar.
e, yine meydana çıkmış, bakar mısın? Bu kız da hep böyle aşk kadını gi- gibi gelir.
İclal Aydın. Hmm, kiminle bu sefer?
Evet, bunu, bundan haberin var mı İ- İclal Aydın'ın böyle
kırk dokuz yaşındaki İclal Aydın görünümlü ünlü oyuncuya.
bir bomba aşk iddiası daha diye e, oyuncu birine kaptırmış.
Kiminleymiş?
Bu oyuncu da öyle e, son olarak Ege'nin Hamsi'si dizisinde boy gösteren oyuncu İclal Aydın. E, sonrasında Urla'da sakin bir hayat yaşamaya başlamıştı. Magazin gündemine son dakika düşen habere göre İclal Aydın yeni bir aşka yelken açtı ama e, oyuncu olduğunu söylemişler ama isim vermemişler. E,
Acaba reklam için ortaya atılmış bir şey mi? İsim de geçmiyor.
Erdinç Gülener.
Hmm, duymadım hiç.
Aslında biliyorsunuz artık oyuncuları e, simasını e, biliyoruz ama isimlerini tutamıyoruz biliyorsun. O kadar çok ki
Ay evet, ona da ben oyuncular adına çok üzülüyorum. Televizyonda, dizide izliyoruz ama hiçbir şekilde adını soyadını hiçbir şeyini bilmiyoruz o oyuncuların. Yazık yani.
akıl, akılda kalmıyor artık oyuncuların.
Bir de bir dizide oynuyor, atıyorum iki üç dizide, ondan ayrıldıktan sonra bir havası forsu da kalmıyor yeni bir projeye geçene kadar. Balon ünlülüğü gibi geliyor bana oyunculuk biraz.
Ee, peki e, bu Sabancıların yeni aşkı için ne diyorsun? Neydi, Furkan Sabancı mıydı? Mesela Hacı Sabancı mıydı?
Hacı Sabancı Nazlı Kaya ile nişanlandı, o mu?
Evet.
Yani ben yakıştırıyorum. Zaten ailesi bulmuş, aracı olmuş. Arzu Sabancı tanıştırmış. Ailenin de onayladığı bir kız. Yani birbirlerini güzel tamamladılar diye düşünüyorum.
Faruk Sabancı, Dilay Korkmaz aşkı bitti diyor mesela son dakika. Ay biten bitene kız bu ne ayol? Elime aldım aşk bitti kız, kuruttuk milleti ya. <laughs> İki dedik milletin aşkından bahsedelim.
<laughs>
Ay elime aldım ayrılmış, elime aldım.
Dilay Korkmaz kimmiş? Sunucu mu? Bir şeydi.
Evet, evet öyle e, sunucu.
Artık böyle, eee, zengin ailelerde, eee, Türkiye'ye mal olmuş, ımm, Sabancı gibi ailelerde hiçbir şekilde seçicilik bence kalmadı diye düşünüyorum ben. Yani bilmiyorum, hiç kendi statüsünü korumuyor. Eskiden öyle bir statü koruma takıntısı vardı. Hep kendi eşdeğeriyle çıkarlardı. Artık herkes herkesle çıkıyor yani hiç sınıf ayırmadan, bir bakıma da iyi yani.
Ya bence öyle ona katılmıyorum.
Sınıf farkı yapmıyor.
Bir sınıf farkı diye bir şey yok artık. Böyle bir çağda e, her gönül insanı olmalı. Şurası sevdim hayatım. Sınıf farkı tanımaz zaten.
Hı hı.
Ama e, denk olmayınca fikirler ve zihin yapısı uyuşmayınca da tabii ki bir o da bir önemli etken. Uyuşmadığı zaman, çünkü senin kültürünle karşındaki insanın kültürü uyuşmuyorsa o, o ilişki de yürümüyor haliyle.
Zaten benim sınıf farkından kastım o iki tarafın, eee, görgüsü, kültürel anlamda, eee, gezmişliği, görmüşlüğü, hayata bakış açısı, hayati değerleri birbiriyle uyumlu olması gerekiyor.
Kültürel anlamı değil mi?
Dışarıdan bakınca bazı isimler çok saraylı gibi, çok havalı, zengin filan diye de artık para herkeste var. Alman işçisinde de var. Eee, bence para kimsede bir kibir yaratmamalı. Bence görgü, tarz, kalite meselesi önemli olan. Bir insanın background'una bakıyorsun, birlikte olduğu, çıktığı isimlere ama havasından, kibirinden de geçilmiyor. Bu kadar kibirliysen böyle insanlarla o zaman neden çıktın, düşüp kalktın? Onlara da çok gülüyorum yani.
E Şimdi artık önemli olan sürekliliği olan ilişkiler ama farkındaysanız da bilmiyorum ünlüler camiasında ilişkiler sürmüyor. Artık bakar mısınız üç ayı geçene diyeceksin ki maşallah alkış diyeceksin. Ee, evlilikleri bile sürmüyor. Bak üç dört ayın içerisinde geri boşanıyorlar.
Yazık ya, evlilik de artık bir şey korumuyor, değiştirmiyor.
Ay çok yakıştırmıştım. Bazen de aileler bitiriyor. Çok o çocuğun üzerinde inanılmaz bir ailesi baskı kurmuştu. Çünkü iki çocuklu biliyorsun Demet Şener'in çocukları var. Oğlan daha genç. Ee, o aşka e, ailesi onay vermemişti. Demek ki e, oradan o cephe o ilişkiyi sarstı diye düşünüyorum.
İki insanın birbirini sevmesi normalde, hani, aileye laf söz düşmez. Onların, eee, hani, temelini zedeleyemez, sarsamaz gibi görünüyor ama her ne kadar öyle de görünse
Ama işte bak büyük büyük ailelerde böyle karışıyor. Demek ki senin de e, Belki gönlün ne bileyim çocuklu belki de sana uygun olmayan bir adama aksa ve sen de e, çok sevdiğin adamla birlikte olsan belki senin ailen de aynı tepkiyi gösterecek. Onu da bilmiyoruz.
Allah korusun öyle birini de hiç istemem, büyük konuşmayalım da hiç tarzım şeyim değil yani ama tabii ki ailem de yakıştırmaz tabii ki de yanıma hayatta.
Bilemeyiz. Hayat bu. Aynı şey mesela işte aileler karışmamalı diyorsun ama işte aileler de evladı için en iyisini istiyor.
Hı hı. Hı hı.
İstiyor ki evladı için ne bileyim onun çocukları var. Belki tekrar yaşı da
Karşıdaki taraf erkek ama Demet Şan- Şener hanımefendi bayağı. Bence onun ayrımı yapılmamalıydı.
ama Demet Şener artık kırklı yaşlarında ve iki tane çocuğu var. Bence çocuk düşünmeyecek. Oğlan otuzlu yaşlarında. Belki onun ailesi de çocuk istiyordur oğullarından. Torun istiyordur. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi, eee, evlenip boşanmamış, çoluğu çocuğu olmayan biri çok sokakta dolu ama Demet Şener'in vizyonuna, kültürüne, hayata bakış açısına, görüp geçirmişliğine sahip birini de bir daha zor bulur diye düşünüyorum.
Aa sen Demetçisin peki. Demet Şener'i tutuyoruz o zaman.
<chuckles> Çoluğu çocuğu olmayıp vizyonsuz kadın kaynıyor ortalık.
Gönüller bir olsun arkadaşlar. Gönüller. Ben ona bakarım. Gö- e, peki bu eski bir haber ama sana merak ediyorum. Sormak istiyorum.
Sor bebeğim.
Bu Nihal Candan'la bu Candan kardeşler hakkında ne düşünüyorsun?
Hı.
Nasıl buluyorsun onları?
Yani
Senin bakış açında biraz şey geliyor bana, embesil gibi. <laughs> Yani insanlar hakkında kötü yorum yapmak istemem ama Bahar Candan mıydı bu Doya Doya Dolan?
Bahar, evet, küçük olan.
Küçük olan Bahar değil mi? Yalnız inanılmaz da bir servetleri var. Çok enteresan geliyor mu? Altlarında iki milyon üç milyonluk arabalar, e, biliyorsun e, şeyde e, Zorlu'da e, neydi o otelin adı?
Ruffles.
Rafıs'ta kalmalar, kral dairelerini kapatmalar. Yani bu değirmenin suyu nereden geliyor kız? Hiçbir fikrin var mı?
<chuckles>
Sadece ticaret yaptığını söylüyor. Güzellik salonları olduğunu söylüyor ama.
Yani, evet, tabii ki lüks hayat yaşıyorlar onlar da, güzel günler görüyorlar. Bilmiyorum, herkesin kendi hayatı, kendi bakış açısı. Eee, belki de, eee, onun da gerçekten Bahar Candan'ın huyu suyu tavrı o şekildedir. Rol de olmayabilir, reklam da olmayabilir. Nihal Candan zaten daha normal, doğal, sıradan davranıyor, hareket ediyor. Eee, ikisi birbirinden çokça farklı iki kardeş yani. Ben aslında tatlı buluyorum onları ya.
Aa, evet evet değil mi? Bir tatlılığı var.
Tatlı, şeker buluyorum.
Bir sempatikliği de var. Yani eee, belki tamam eee, şey geliyor biraz itici geliyor bu e, küçük olanın hareketleri, o doya doya modadaki Bahar'ın hareketleri biraz biliyorsun. E, şey yani sıra dışı hareketleri var.
Tatlı buluyorum ben ya.
Sevecen tatlı. İster misin öyle bir arkadaşın olsun? Onunla nasıl geçinir misin?
<chuckles> Geçinirim, geçinirim.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Peki o zaman e, diğer bir soruma geçmek istiyorum. E, hangi dizileri takip ediyorsun?
Emm, Sadakatsiz, Benim Adım Melek.
Ay çok güzel. Biliyorsun geçen hafta e, eski bölümdü. Bu hafta yeni bölümü verecekler herhalde.
Çok heyecanlıydı. Bakalım merakla bekliyoruz. Yarın izleyeceğiz yeni bölümünü, çarşamba günü.
Evet ben de biliyorsunuz arkadaşlar Saga, Sadakatsiz'i e, evet e, keyifle izliyorum.
Takipçilerindensin. Onun dışında Bir Zamanlar Çukurova, Benim Adım Melek, eee Evet, öldü.
Kız gitti mi Yılmaz öldü mü şimdi?
Yılmaz öldü diyorsun.
Evet.
Yılmaz şimdi çok güzel bir polisiye dizide bir kahramanı canlandıracak. Yeni diziye başlıyor. O yüzden de o diziden ayrıldı. Zaten o dizide daha fazla sürmeyecek herhalde. Bu sezon bitirirler gibi geliyor bana.
Sürdürülebilir, sürmeyedebilir. Sanki birazcık konuyu sündürüp uzatacaklar gibi de görünüyor. Çünkü yeni oyuncular da dâhil oldu.
Kız Yasak Elma'yı izledin mi dün?
İzledim, izlemez olur muyum?
<laughs> Çok keyifliydi. Ne fenalar.
Evet, çok keyifliydi.
Yıldız intikam alacak mı diyorsun? Ne diyorsun?
Hasan Ali de yani, eee, entrikacı görmemiş artık. Feleğin çemberinden dönmüş insanlar onu eline aldı bakalım.
Yıldız fena.
Zor işi.
Yıldız'da şimdi sıra. Pası, gol atma sırası Yıldız'da.
Bakalım nasıl bir gol atacak?
E, Peki ya başka var mı dizin? Yasak Elma, e, Sadakatsiz, Melek mi?
Eee, Masumlar Apartmanı, Benim Adım Melek.
Ha, Masumlar Apartmanı.
Benim Adım Melek'te de Kutsi rol alıyor, oynuyor. E, onun da oyuncuları çok iyi rol yapıyor.
Kutsi'nin dizileri de seviliyor. Evet.
Evet.
Kutsi'nin dizileri seviliyor. Ben izlemiyorum.
Çok iyi.
Onun için denk gelmedi bana. E, bir de bu şeyi ne diyorsun? Demet Akbağ'ın e, neydi o şa- bir Akrep.
Akrep. Akrep'i benim annem çok severek izliyor. Babam da çok severek izliyor. Ben birkaç kez göz at hani, attım ama pek ısınamadım.
Orada bir dram çıkacak bence. Şimdi o kız böyle hep kötü e, anılıyor biliyorsun. Orada bir dram çıkacak ama reytingleri düşükmüş. Yani her anda finale, evet, reytingleri ama çok fazla dizi var ya.
Düşük müymüş?
Millet de neyi seyredeceğini şaşırdı.
Neyi seyredeceğini gerçekten şaşırdı.
Bu e, Netflix'le aran nasıl?
Netflix ben <chuckles> önceden çok sıcak bakmıyordum.
Netflix diye.
Çok, hani, şey yapmıyordum, ilgilenmiyordum ama, eee, şu anda hoşuma gidiyor.
İnanılmaz güzel diziler var.
En son Diana'nın belgeselini seyrettim. Eee, Diana'nın bütün şeylerini seyrediyorum, hayat hikâyelerini vesaire röportajlarını. Çok da keyifli oluyor Netflix'te. Öneririm herkese, sürükleyici oluyor yani Diana hayranlarına.
Hazin bir sondu ya, değil mi?
Hazin bir sondu gerçekten.
Dodo El Fayed'le olan aşkı da ne ölümsüz bir aşk yaşadı ama orada da biliyorsun bir saray entrikası var. Ee,
Beraber can verdiler zaten ve çok, ııı, üzücü ve yazık ki mutluluğu yakaladığı anda zaten hayata veda etti. Aslında hayatındaki en mutlu dönem o dönemdi. Mutluluğu daha yeni yeni yakaladı.
Prenses olmak da mutluluk getirmiyor.
Evet, zaten bu onun kanıtı. Saraylarda yaşadı, lüksü gördü, prenses oldu ama bu arada Camilla'yı mesela, eee, Diana'nın çocuklarının kabul etmesi de birazcık tuhaf değil mi? Bana birazcık bilmiyorum yani duyarsızlarmış gibi geldi. Sonuçta annenle babanın, eee, o hazin sonunda Camilla yüzünden oldu. Camilla'ya karşı düşkünlüğü, ııı, vesaire.
Belki dışarıya öyle görüntü veriyorlardır. İç, e, hani babasını e, yanında durmak çünkü babası neticede İngiltere e, kraliyet ailesinin başındaki adam yani.
Diana da efsane güzellikte, efsane şıklıkta, giyimde. Harika yani gerçekten efsane.
Ya o İngiliz ailesi biraz entrikalarla dolu bir yer, bir yer. Peki bir şey daha soracağım.
Şu anda ona bakarsan melez gelini de kabul ettiler yani.
Bu
Farklı bir kan girdi soya. Bu işler de belli olmuyor. Kate desen soylu bir ailenin kızı değil. Artık dengeler çok değişti. Artık kraliyet ailesinde bile dengeler değişti yani.
WhatsApp'taki bu kişisel e, e, konulardaki erişime e, yeni güncellemelerde insanlardan onay istiyormuş. Hani her türlü bilginizi istediğimiz zaman kullanırız gibi bir gündemde bu var şimdi. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Ay zaten isteseler alırlar. Bizim izin vermemize bile gerek yok da ben bunun için WhatsApp'ı silmem. Şimdi biliyorsun herkes e, bir de e, Rusların şeyi var. WhatsApp gibi bir he, oraya geçiyorlar, Telegram'a geçiyorlar.
Telegram uygulaması.
Sen ne düşünüyorsun?
O çok önceden beridir benim telefonumda yüklü ama pek fazla, ımm, ilgi duyup alışabildiğim bir uygulama değil açıkçası. Sadece kıyıda köşede duran bir program.
WhatsApp'ı tutmaz zaten.
WhatsApp'ın yerini tutabileceğine asla inanmıyorum.
Zaten WhatsApp'tan e, bu, bu konuyu kabul etmezsen Facebook'tan da çıkıyorsun herhalde. Çünkü ikisi aynı.
Şu anda insanlar göstermelik bir şekilde, eee, Telegram'ı indirdiler, WhatsApp'ı kullanmayacağım falan diye yalandan. Hâlbuki hepsi WhatsApp'ı da kullanmaya devam ediyor.
Ya zaten ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim zaten istedikten sonra iznimiz, iznimize mi ihtiyaçları var? Her an bu elimizdeki telefonlarla bizi istedikleri an dinlerler, istedikleri an e, sosyal medyada zaten her şeyimizi, konumumuzu, oturduğumuz yeri, bilgilerimizi istedikleri an ulaşırlar zaten.
Ya, gizli saklı işlerim benim şahsen yok, çevirdiğim bir şey de yok. O yüzden ben korkmuyorum. Neden sileyim ki? Bence gizli saklı işi olan insan çekinir, ııı, çıkmak ister. Yoksa kim neden ulaşsın da dinlesin senin telefonunu zaten bir suça karışmadığın sürece.
Hayır, e, görüntülerini ya da e, şeyini e, başka bir amaçla bu şirketlerin kullandığını düşünsene. Senin yüzünden aynından robot yaptıklarını yarın.
<chuckles> Bu da biraz komplo teorisi gibi ya. Bilmiyorum hayatım.
Ay sonra bir bakıyorsun ki önüne senin aynından bir robot çıkıyor. Ne yaparsın kız?
Ay, çok değişik, çok değişik. <chuckles>
Tabii ki biraz fantastik düşünüyoruz.
Evet.
Peki şey uzay hakkında ne düşünüyorsun? Me- mesela e, insanlar biliyorsun iki bin otuzda Mars'a da gidebilecek. Hatta seyahat edebilecekler. Hatta iki bin yirmi beşte e, Ay'a bile e, çıkıp insanlar geri dönebilecek. Böyle bir seyahat düşünür müsün?
Aslında çok güzel bir devire denk geldik. Baksanıza her şeyin gelişip ilerlediği bir dönemdeyiz. Teknolojinin tavan yaptığı.
Dünyaya aydan bakmak ister misin?
Bakmak istemez misin? Tabii ki de çok değişik bir deneyim, tecrübe.
Düşünsene aydan dünyaya bakıyorsun. Masmavi bir küreyi görüyorsun.
Rüya gibi arkadaşlar.
İnanılmaz güzel bir, değil mi?
Kim istemez, kim istemez?
İnşallah o günleri e, sağlıkla e, şu süreçleri atlatır, insanlık iyi günleri de görür. Böyle güzel şeylere, umut verici haberlere ihtiyacımız var. Artık bıktık sürekli e, pandemiden ölenleri görmekten, pandeminin getirdiği gerginliklerden, streslerden, savaşlardan bıktık. İnşallah e, önüm, önümüzdeki günlerde bunlardan bahsederiz diye düşünüyorum.
O günleri görüp deneyimlemek. Evet.
Değil mi? Uzay.
Nasiplenmek, deneyimlemek.
Düşünsene. Kız uzaya gidiyoruz kız.
Ya. <chuckles> Rüya gibi.
E, V I P uçuşlarla uzaya gittiğimizi düşünsene, elimizde şarapla kadehleriyle dünyayı izliyoruz.
Önceden hayal etsek inanmaz kimse, biliyor musun?
Ha, iki bin yirmi beşte başlıyor. iki bin otuzda da biliyorsun e, şeye gidiyorlar artık. Mars'a gidiyorlar. Herhalde Mars, Venüs, e, galaksiler arası artık yolculuklar başlayacak inşallah.
Kesinlikle.
E, Melisa'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim Sevdacığım. Beni tekrardan ağırladığın, misafir ettiğin için.
Çok keyifli bir <laughs> sohbetti.
Harikasın tatlım. Çok mersi her şey için.
Sen de öylesin bir tanem.
Eee, sevenlerimize de kucak dolusu sevgiler, öpücükler gönderiyoruz.
Ee, Melisa ile biz ara ara böyle güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi Melisa'nın evini karıştıracağım.
Evet.
Ee, böyle değişik videolar çekeceğiz. Ee, hatta değişik mekanlara gideceğiz Melisa ile. De- Onun toplantısını yaptık. Melisa dedim, böyle dedim. Kız dedim, çok güzel yerlere gittik dedim. Beni izleyenlere de oraları gösterelim mi, ne dersin? Seve seve Sevdacığım dedi. O birkaç tane çok güzel otel var biliyorsun.
Kesinlikle.
Onları bizim e, izleyenlerimiz de görsün. Gidelim onlara gezdirelim oraları. Değil mi?
Evet, evet, muhakkak, muhakkak çok isterim tatlım.
Ne dersin? Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Abone olmayı ve likelamayı unutmuyorsunuz. Güzel geceler, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.